Değerli büyüğüm Hidayet abi, ülkemizin içinden geçtiği demokrasi ve insan hakları olarak sürekli kayıplar yaşadığımız, adalet ve hukukun künde üstüne künde yediği bu zaman diliminde, sizin de haksız ve hukuksuz bir şekilde özgürlüğünüzden mahrum edilmeniz bizleri ziyadesiyle müteessir etmiştir. Tutukluluğunuz devam ettiği her gün kederimiz artmaktadır. Yaşananlar gelecek adına, ülkemiz adına üzüntülerimizi artırmaktadır. Ama neylersiniz ki, Rabbim her şeyi en iyi bilen sensin, sen her şeyi hikmetle yapmaktasın deyip yutkunmaktan başka da elimizden bir şey gelmemektedir. Değerli abim, sizin olaylar karşısındaki elif gibi duruşunuz, gelecek adına ümit soluklamanız bizlere de moral kaynağı olmaktadır. Yaşananlara kader perspektifinden bakmaya çalışarak ellerimizi açıp Rabbimizden ihsan ve lütuflarını sağanak sağanak sizin ve bizlerin üzerine indirmesini, size ve sizin gibi haksız yere alıkonan herkese tez zamanda özgürlüklerinize kavuşmanızı temenni ediyorum. İnşallah bir gün mutlaka bahar gelecek, gecenin ardından gün aydınlanacak ve sizler de özgürlüklerinize kavuşacak, hak ve adalet yerini mutlaka bulacak. Ben bu zamanın olabildiğince kısa olmasını, sizin ve sizin gibi olan herkesin tez zamanda özgürlüklerine kavuşmalarını temenni ederek, Rabbimizden üzerinize ve üzerimize sağanak sağanak sabır ve sükunet indirmesini, gönlünüze ferahlık, huzur ve inşirah salmasını dilerim. Dualarınıza bizleri de katmanız temenni ve duasıyla, Rabbimden en kısa zamanda hakikatin tecellisini, gasp edilen haklarınızın iade edilmesini dilerim.